Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından afet bölgelerinde görevlendirilen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri enkaz altında yaşam mücadelesi veren minik bir cana ulaştı. Ekipler Hatay'ın Antakya ilçesinde yıkılan binanın enkazında kalan iki aylık bebeği kurtardı. Depremin yüz yirmi sekizinci saatinde kurtarılan bebek sağlık ekiplerine teslim edildi. Hem vatandaşlar hem de ekipler bebeğin sağ kurtarılmasının ardından büyük sevinç yaşarken o anlar saniye saniye kaydedildi. İşte o kalplerimize ışık tutup umutlarımızı yeniden ayaklandıran mucize bebek Halit.